Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve kocaman bir kupa gibi böyle içtim. Sizin için niyetlendim. Genel hepiniz için geçerli ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Ve izleyen kişiler, dinleyen kişiler herkese gelsin. Herkese geçerli. Abonalarıma özel olsun, abone olanlara gelsin. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Destek bekliyorum sizde. Falcı Anne 3'e destek verin ve abone olun. Eksiklerimiz var. Hepiniz için biliyorsun ücretsiz her gece bakıyorum. Şimdi sizin için açıyorum, yani konuşmaya başlıyorum, yorumluyorum. İki kişi birbirine sıkı sıkı sarılmış, biri biraz kilolu, biri zayıf. Öfkeniz olmuş, ay doğmuş, hayatınıza ayın 28-29'da güzel bir haber alıyorsunuz. Beklenen haber alacaksınız. Buradan elinden bir buket çiçek var, bir yere gitmek istiyorsun. Şimdilikten kapalı. Ve gerçek hanenizin dişine kadar kelimeleriniz taşınıyor. Yani nasıl evde ne yapıyorsun? Sanki o kelimeler hepsi dışarıda yayılıyor. Nereden gidiyor, nereden geliyor siz de bilmiyorsunuz. Bir yolun başında bir misafir bekliyor. Bu misafir nereden gelecek? Uzak bir yerden gelebilir. İki hayırlı kapınız açıktır. Buradan böyle kafan karışmış ve ihtiyacın bir desteğe var bir bayanın. Bu bayanın isminden ne ile o harfi olabilir, su isminden de olabilir. Yani düşmüş ve aldatılmış ve sırtından vurulmuş bir medet bekliyor. Birisinden biri destek yardım etsin ona. Küçücük bir kuş da ona bir müjdeli haber getirecek. Ve sanki bir o ağacın dibindedir. Tüm ağaçlar, ağaç kurumuş, yapraklarını dökmüş gibi kendini kötü hissediyor. Ama bu bayan merak etmesin, gerçekten güçlenecek ve kılıcını çekecek. Diyor ki ben intikamımı alacağım. O gene kapıma gelecek, bana yalvaracak. Başından tac var, güçleniyorsun ve kendine söz vermişsin. Enerji dolu olacaksınız. Buradan bütün geçmişleri böyle bir makastan kesip atıyorsun. Yenileme başlayacaksın Allah'ın izniyle. Buradan devletten, mahkemede hangi bir işle ilgili de olabilir. Bir zarf bekliyorsan, beklemiyorsan, kim bekliyorsan gelecek o zarf. Gelecek o zarf güzel bir müjdeli haberdir.
Kalbiniz ikiye ayrılmış, üçüncü kişiler girmiş. Yani kendini yalnız hissediyorsun. Tercih olmuş, biri tercih etmiş sanki. Onu seçmiş, seni bırakmış. Ama buradan gene pişman olacak, gelecek kapına. Sana yalvaracak, seni benimle evlen. Birbirine sıkı sıkı sarılacaksınız. Buradan bir tarafta diyorsun ki tamam benim işim oldu, baktım açıldı, şansım açıldı. Bir bakıyorsun bir anlık gene alt üst oluyor. Artık senin de güvenin hiçbir şeye kalmıyor. İnançsız biraz olmuşsun. Biri bir diploma kazanıyor. Bu üniversite diplomasıdır nedir? Başarılı olur. Aile desteği ve aile duası ayakta tutmuş. Özellikle bir erkeğin desteği. Buradan biri vefat etmiş, ailenizin birisidir. Kimse Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bir vefat var, yaşlı biri olabilir. Kadın erkek belli değil ama olgun yaş görünüyor. Arkadaşlar şimdi diyelim sanki başlamışsın bir şeye. Bir uzun boylu bir kumral erkekten kirli sakallı bir teklif alabilirsiniz. Arkadaşlar bu hanginizindir? Biliyorsun kimin sevgilisidir belli değil. Buradan küs olan bir kişiden iki haber bekliyorsun. O haber barışmak isteyecek. Ve çok güzel bir adaletli bir hayatınız olacak. Biri sanki size bir iftira atmış ama her şey açık ortaya çıkacak. Esmer olan sanki çok güzel, yakışıklı yani güzel gözlü biri sizin baştan çıkaracak biri var. Bu size bir teklif verecek arkadaşlar, erkektir. Ve tanımadığın bir kişiyle evlilik yaparsın, ilk defa tanırsın ama çok mutlu olacaksın. Kültür farkınız, şehir farkınız, belki yabancı da olabilir. Buradan çok sıkıntıdasın. Artık o labirentten çıkayım, ben başarayım, ben edeyim. Kanadını açmış sanki bir ata biniyorsun ve bu atın kanadı var. Yani melekler seni koruyor. Buradan hem şansınız, hem geleceğiniz, hem güneşin doğacak. Ama şimdilikten bir engel var bu yoldan. Gidemiyorsun, erteleme var. Enerji dolu biri sana enerji veriyor. A ile L harfi isminden. Şansın olmuş, duan olmuş, kabul edin. Allah'ın izniyle. Biraz daha sinirlenme, biraz daha sabırlı ol. İki kişi senden hoşlanmayan yılan gibi. Belki çok etrafına geliyor, belki sokuluyor, belki sizinle konuşuyor ama gerçekten sizden hoşlanmıyor, belli de etmiyor.
Bir bebeğiniz var. <coughs> Bir çocuğunuz daha olacak. Yani bir çocuğunuz var, bir tane daha olacak. Eviniz kalabalıktır. Sevdiğin kişi seni çok seviyor. Sen de çok seviyorsunuz. Ama o evin içinden sanki bir kara kedi var. İstemiyor sizin birlikte mutlu olmana, kıskanıyorlar. Nedense. Orta boylu biri sana bir söz verecek. O sözü yerine getirecek. Sen ona güvenebilirsiniz. Çok tatlı biri. Buradan bir iş yapacaksın. Bu işten çok güzel kazanç elde edeceksin. A harfi, Y harfi, K harfi olan kadın erkek. Ama çok güzel bir kazanç elde ediyorsun. Ve bir bayan sanki bir çölde dua etmiş. Dilek ağacı gibi bir yerde. Bu dua gerçekleşecek yani. Güzel olacak. Buradan sanki bir çocuğunuz dünya geliyor. Ama o çocuğunuz aşırı derece bir şanslı olacak. Allah izin verirse kız çocuğudur. Bir şey peşindesin yani. Bir böyle koşuyorsun. Bu bebek elden ele dolaşacak. Belki teyzeleri var, belki halaları var. Bir yaşlı bir erkek de destek verecek arkadaşlar. Oturmuşsun sürekli bir dua ediyorsun, bir de spor yapıyorsun. Sürekli sporla uğraşıyorsun. Bir tek başına kendini hisseden biri daha var. Bu yalnız ama çok üzgün. Ayaklarının üstünden duracaksın. Güneşin doğacak ve Allah yardımcı olacak size. Aile içinde huzursuzluk var, çatışma var, tartışma var. Bir aile toplantısı olur. Buradan sen de diyorsun artık bu ateşten çıkayım, gideyim. Kaçmak istiyorsun bu evden. Ve gideceksin büyük bir şehire. Belki bu şehir İstanbul, belki başka yer, yani gidersin. Burada sırılsıklam aşık olmuşsun ve sevdiğin kişiyi unutamıyorsun. Arkadaşlar sanki buradan resmen bir ceylan var. Bu ceylanın önünden de bir ışık var. Yani ceylan gibisin, kapına da şans, ışık gelecek, kapın açık. Evinizden ada çayı yakın gezdirin. Çok iyi gelecek hepinize. Kim dinliyorsan. Buradan ruh ikizini bulacaksın. Sonunda buluyorsun. Biri yurt dışından sana gelmek istiyor. Sanki eli yetişmiyor. Elinden bir şey var. Sen de bekliyorsun. Demiş geleceğim geleceğim. Yani ama sırtından bir yük var. Bu kişi ya bir hayatındadır ya bir kişiden ayrılmak istiyor ve ona gelmek istiyor.
Size kol kanat gelmek istiyor. Yıldızlarınız biraz düşük, biraz göze nazara gelmişsin. Bir yerden görücüler var. Bir genç kızımız da herkese bir şey içinde var. Yani özel bir kişiye ait değil arkadaşlar. Herkesin kederi, derdi, merakı ayrıdır. Herkesin bir olmuyor. Onun için hepiniz için bir şey var. Yani önünüze çıkıyorsan demek ki tesadüf değil, şey değil. Yani demek ki bir şey var içinden arkadaşlar. Bir de böyle değişik giyen biri, ışıkı çok böyle yüksek. Sanki evinize geliyor. Sen bir şey bir kazanmak istiyorsun, başarmak istiyorsun. Diyorsun ben bunu yani başaracağım. Yıldıza ulaşacaksın sonunda. Biri seni takip ediyor canım. Ve iftira uğramışsın. Baştan da söyledim. Yanlış yalan söylenmiş arkandan. Haberim hiçbir şeyde yok. Yani ağzına geleni söylemişler. Buradan oturmuşsun, dua etmektesin. Ve buradan duan da kabul olur. Koşup koşup bir yere gitmek istiyorsun. Gideceksiniz. Artık şans eline düşüyor canım. Buradan bir özgürlük bekliyorsun. Bu mahkeme olur, bu barışmak olur, bu aranız düzelmen olur. Ama kadın adım atıyor, kadın telefon ediyor bu bayan. Bu bayan ondan sonra çok sevinecek, yıldız başındadır. Yani çok güzel gelecekler var. Keyiften sanki elini kınalıyorsun ve böyle medya ile bir Instagram'a bir yere atıyorsun, sevinç yaşıyorsun. Bir de canlarım benim, buradan bir sanki bir gelin bir damattır. Bir balaya gidecek. Bu balayı da değişik bir yerdir. Çok da göze gelebilirsiniz. Onun için sürekli üstünüzden okuyun. Çünkü çok kişiler sizi bahsetmiş, ağzına koymuşlar. Bazı kişiler insanı ağzına koyur, çıkaramıyorsun etsen etmesen. Aslan burcu bir kişiyle tanışırsınız. Bir erkekle, bir de birbirine sarılmışsınız iki kişi. Buradan bazı zamanlarda diyorsun ki çekip gideyim, ben kalmam. Ben sıkıldım. Ben değer görmüyorum. Ben yalnızlık çekiyorum. İki tane yılan senin önündedir. Dedikodunu yapsın seninle, yani bir şeyler konuşsun senin peşinden. Baya. Buradan gene birisiyle küstün, barışırsın canım. Buradan haber geliyor size. Bir şey saklamışsın sanki. Buradan tez bir haber var. Kim haber bekliyorsan tez bir haber alabilir. Ama bu kişi biraz psikolojisi bozuk. Biraz sıkıntı yaşıyor. Buradan sevinç evinizde olacak, sıkıntılar bitecek. Kalpler birbirine ait, birbirini çok seviyorsunuz. Sanki her şeyi böyle oldu bitti. Geçmişler geçmişte kaldı çünkü her şey oldu bitti gidiyor yani.
Buradan yavaş ilerleyebilirsin ama sağlam. Önemli sağlamlıktır. Bir de damla damla mutluluğa yola gidiyorsun sanki. Birçok tasa yapmış bir erkek var. Yani sanki sizi kaybedecek. Hislere kapılmış. Üzgündür. Biri bir ev bakıyor, ev alacak. Üçüncü kat Allah'ın izniyle üçüncü kat bir ev alan var. Artık yeni yıla ya da ne zaman belli değil. Yani diyelim belki yeni yılın 2 aylar olabilir. Yani ikinci ayda, ikinci ay ikili vakitler çıkmış da bir kadın olgundur, biraz çok böyle pasif ve sıkıntılı, üzüntülü, aşırı derece. İki haber geliyor. Biri diyecek gel çay içelim, gel kahve içelim. Ve seni üzen bir kişi olmuş, tilki gibidir ve seni bayağı üzmüş. Bir sefer var, şey seferi yani uçak seferi de görünüyor. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Arkadaşlar orada telefonum var, alabilirsiniz. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da. Buradan biri o kadar seni seviyor ki resmen kalbine işlemişsin. Kimseyi düşünemiyor senin dışında. Ve sanki aranız daha düzelir. Hafifleneceksin. Biraz güvensizsin. Bir sanki her şeyi oldu bitti. Mezara koydun, yeni hayatına bak. Kalbinin bir köşesinden biri seni düşünüyor. Buradan sanki bir telefon haberi bekliyorsun. Bir de bir anahtar elinize geçecek. Bir mahkeme gene görünüyor, neyle ilgili ise bu mahkeme. Bir de bu mahkemede her şey çıkacak ortaya. Sanki bu kişi çıkacak, iftira uğramış. Ondan sonra bir seyahat edeceksiniz birlikte bir yere. Ve derdinizi bir kişiye anlatıyorsun, rahatlıyorsun. Ve aileniz, aile büyüğünüz, yani anneniz, babanız olabilir, kayınvalideniz olabilir. Çok kaybı olmuş nedense. Böyle bayağı kayıplara kayıp olmuş yani bir şeyler. Ve buradan bir dilekçe vereceksin bir yere. Burada karmaşıktasın, bayağı karmaşıkta. Ve bir de ağaç çiçek açmış. Çok güzel yani. Allah'ın izniyle. Ve buradan da bir kapı önünüzde açılıyor. Gökkuşağı var. Rengarenk dünya. Mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Yıldızların da var ve yıldızların uçacak yani.
Bir erkek var çok iflas etmiş, tükenmiş. Bir işi var, bu işte beklemede kalmış, olmamış. Yani olacak, üzülmesin. Biraz kendini bırakmış, salıvermiş. Ama bir yerden bir destek, bir yardım geliyor. Bir tilki etrafınızdadır. Biraz dikkatli olun arkadaşlar. Ve sanki bir haber gelecek size. Bir imza atacaksın. Bir yerden de sanki ayağına dolanmış bir sıkıntın var. Tabağınız görüyorsun kocaman. Bakalım bundan ne çıkacak? Arkadaşlar çok karışık görüyorsunuz. Ve değişik değişik. Böyle sanki böyle karamsarlık, sıkıntılar ama haber var. Ama çok güzel bir bereket olacak. Tekrar tekrar bir şeyi kafanıza takıyor. Uykunu haram ediyor. Ve onları kafandan çıkar, vasvastır. Buradan kimseden emir alamıyorsun. Tek yani sanki ben tek direksiyonun başına ben geçeyim. Kimse istemiyorsun. Bir gizli aşk yaşıyorsunuz bir erkekler. Sanki bir de güzel bir şansınız olacak. Ş harfi bir kişinin kadın olur, erkek olur. Ş ile